Sevgili basın emekçileri, sevgili dostlar, altı Şubat depreminin ikinci yıl dönümünde unutmadık, unutturmayacağız. Bugün altı Şubat iki bin yirmi üçte meydana gelen ve on binlerce insanımızı kaybettiğimiz büyük depremlerin ikinci yıl dönümündeyiz. Acımız hala taze. Kayıplarımızın bıraktığı boşluk hala derin. Bu büyük felaketin ardından geçen iki yılda afetlerin değil, ihmalin can aldığı gerçeğini bir, ke- bir kez daha haykırıyoruz. Mimarlar, mühendisler olarak bilim ve tekniğinin, tekniğin ışığında güvenli yapıların üretiminin mümkün olduğunu biliyoruz. Ancak ülkemizde yıllardır süregelen yanlış şehirleşme politikaları, denetim eksiklikleri ve yapı stoğundaki sorunlar her büyük depremde felaketin boyutunu artırmaktadır. Bu yıl dönümünde bir kez daha vurguluyoruz. Depreme dayanıklı kentler oluşturmak için bilimsel kriterlere dayalı şehir planlaması yapılmalıdır. Mevcut yapı stoku detaylı bir şekilde incelenmeli, riskli binalar hızla güçlendirilmeli ve yenilenmelidir. İmar affı gibi uygulamalardan vazgeçilmeli, mühendislik hizmeti almamış yapıların kullanımı kesinlikle engellenmelidir. İmar affı gibi uygulamalardan kesinlikle vazgeçilmelidir. Deprem yönetmeliklerine uygun tasarım ve yapım süreçleri tavizsiz bir şekilde uygulanmalıdır. Afet bilinci toplumun her kesimine yayılmalı, eğitim ve farkındalık çalışmaları sürdürülebilir hale getirilmelidir. Depremler doğanın bir gerçeğidir. Ancak bu gerçeğe hazırlıklı olmak, kayıpları en aza indir-, indirebilmek bizim elimizdedir. altı Şubat depremlerinin yıl dönümünde hayatını kaybeden vatandaşlarımızı rahmetle anıyor, bir daha böyle acılar yaşam-, yaşamamak için bilimsel ve teknik doğruların ışığında hareket edilmesi gerektiğini hatırlatıyoruz.
Deprem değil, ihmal öldürür.
Deprem değil, ihmal öldürür. Deprem değil, ihmal öldürür. Deprem değil.
Denizli ve deprem gerçeği, alınması gereken önlemler. Bütün ülkemizde olduğu gibi maalesef Denizli'mizde deprem kuşağında ve fay hatları üzerindedir. altı Şubat iki bin yirmi üçte meydana gelen Kahramanmaraş merke-, merkezli depremler, Türkiye'nin deprem kuşağında yer aldığını bir kez, bir kez daha acı bir şekilde hatırlattı. Bu büyük felaket sadece etkilenen iller için değil, tüm Türkiye için önemli bir uyarı niteliği taşımaktadır. Bu bağlamda Ege bölgesinin aktif fay hatları üzerinde bulunan Denizli'nin de ciddi bir deprem riski taşıdığını unutmamalıdır. Denizli'nin deprem riski Batı, Denizli Batı Anadolu fay zonu içerisinde yer alan ve geçmişte birçok yıkıcı depremlere maruz kalmış bir şehirdir. Pamukkale, Buldan, Acıpayam ve Honaz başta olmak üzere çeşitli illerde aktif fay hatları bulunmaktadır. Bu nedenle Denizli'de meydana gelebilecek büyük bir depreme karşı önceden tedbir alınması hayati önem taşımaktadır. Depreme dayanıklı yapılar inşa edilmesi zorunludur. Yeni yapılacak binaların deprem yönetmeliğine uygun inşa edilmesi sağlanmalıdır. Mevcut binaların depreme dayanıklılığı denetlenmeli, risk taşıyan yapılar güçlendirilmelidir. Kaçak yapıların önüne geçilmelidir. TMMOB, TMMOB'un bilim ve tekniği önceleyen proje ve uygulama denetimlerinin yeniden aktif hale getirilmesi gerekmektedir. Müteahhitlik yasasının bilimin ve tekniğin öngördüğü şekilde çıkartılması gerekmektedir. Deprem anında ve sonrasında nasıl hareket edilmesi gerektiği konusunda eğitimler düzenlenmelidir. Okullarda ve kamu kurumlarında periyodik tatbikatlar yapılmak zorundadır. Deprem anında toplanma alanları belirlenmeli ve halka duyurulmalıdır. Belediyeler ve kamu kurumları acil durum senaryolarına yönelik tatbikatlar yapmak, yapmalıdır. İlk yardım ve arama kurtarma ekiplerinin kapasitesi artırılmalıdır. Su, elektrik ve doğalgaz hatlarının deprem anında zarar görmesini önleyecek tedbirler alınmalıdır. Acil müdahale araçlarının rahat ulaşım sağlan, sağlaması için yolların uygunluğu denetlenmelidir. Bilimsel çalışmalar desteklenerek Denizli ve çevresinde deprem erken uyarı sistemleri kurulmalıdır.
Yerel yönetimler ve bilim insanları arasındaki işbirliği artırılmalıdır. Sonuç olarak ülkemizde, ülkemiz ve yaşadığımız kentimiz deprem gerçeğiyle yaşanan, yaşayan bir coğrafya olarak afetlere karşı bilinçli ve hazırlıklı olmak zorundadır. altı Şubat depreminin gösterdiği, gösterdiği gibi gerekli önlemler alınmadığında felaketlerin boyutu çok daha büyük olabilmektedir. Yetkililerin, bilim insanlarının ve halkın işbirliği içinde olması, can ve mal kaybını en aza indirmek için hayati önem taşımaktadır. Deprem gerçeğini göz ardı etmeden güvenli ve bilinçli bir gelecek inşa etmek hepimizin sorumluluğudur. Teşekkür ederim.